Merhabalar, bugün sizlere yeni bir tarifle geldim. Patates cipsleri. Patatesler haşlanır, haşlanan patatesler pürüzsüz oluncaya kadar ezilir. Baharatlar ilave edilir. Ceviz büyüklüğünde aralıklı olarak yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizilir. Üzerleri fırça ile yağlanır ve fırın kağıdı ile kapatılarak ağzı kapalı kavanoz ile üzerlerine sıkıca bastırılarak ince bir kıvam haline getirilir. yüz seksen derecede on beş veya yirmi dakika pişirilir. İkili pişirmek istiyorsanız on dakika arayla alt üst edin. Piştikten sonra soğuyuncaya kadar kapak açmayın. Yanında yoğurt ile servis yapın. Çıtır çıtır patates cipsleri afiyetle tüketin. Uğraştığınıza değmez. Gidin hazır alın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel yarınlar diliyorum. Esen kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.